Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, geçtiğimiz hafta video gelmedi çünkü ben bayağı bir hastalandım. Bir haftadır yatıyorum. Dün ayaklandım. Dün bayağı artık antibiyotikler ayağa kaldırdı. Yakınımızda korona çıktığından dolayı bayağı endişelendik. O kişi test sonucunu aldıktan sonra ertesi günü ben hastalandım. İşte korona test yaptık. 2 gün evden çıkma yasağım vardı. Sonuçları bekledik filan derken bayağı bir kötü geçti. Sonra sonuçları aldım. Çok şükür negatif. Ama doktorum dedi hani sonradan da pozitif çıkabilir. Önümüzdeki haftaya kadar bakacaksın. Hani antibiyotikum bir düzelme göstermezse iyi yönde gitmiyor demektir. O zaman tekrar bir test yapmamız gerekiyor dedi. Ama çok şükür antibiyotik işte cuma gecesinden beri bayağı ayağa kaldırdı. Bayağı iyi hissediyorum kendime. Evet, geçtiğimiz hafta böyle geçti. Valla video çekemedim. Yattığım yerde sürekli düşünüyorum. Alışmışım çekmeye. Düzelsem de bir an önce çeksem diye. Şimdi dün cumartesiydi. Ben ayağa kalktım. Tabii ki fazla bir şey yapamıyorum daha. Ama çocuklara acil kıyafet lazımdı. Kışlık eşya. Çünkü burada havalar bayağı soğudu. Botları falan yoktu. O yüzden çıktık. Münih'e gittik. Primark'a. Oradan bir iki şey aldım. Daha eksikleri var. Ama size hemen şu aldıklarımı bir göstereyim. Şimdilik sonra da artık tam iyileşince buradan H&M'den, C&A'dan eksiklerini takviye edeceğim. Önce bir Ezgi'ye aldıklarımla başlayayım. Şöyle hemen kısa programda yıkayayım dedim. Yıkadım. Daha bugün askıdan aldım. Daha ütülenecekler. Şöyle Ezgi'ye bir kazak aldım. Yeşil. Şöyle bir de çantası var yanında. Şöyle göstereyim. Evet, Ezgi'ye bunu aldım. Daha sonra şöyle bir elbise aldım Ezgi'ye. Uzun, uzun kollu. Şöyle mavi, koyu mavi. Böyle bir elbise. Daha sonra şöyle bir bluz aldım, uzun kollu. Kelebekli. Bunun iki parçaydı bu. Bir de hırkası vardı yanında. Şöyle Hırkası var bir de pembe. Uzun kollu. Bunun aynısını Ceren'e de alacaktım ama o an unutmuşum. Almadan geldim. Daha sonra Ezgi'ye şöyle bir kazak yine. Bunların içleri çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle yünlü gibi. Bir tane bunu Ezgi'ye şöyle gömlek aldım Ezgi'ye. Uzun kollu. Bunu kendisi de çok beğendi. Sonra şu kilotlu çorap elbisenin yanındaydı. O da iki parça pembe. Bir tane şöyle kalın tight. Bir tane Ezgi'ye yine şöyle bir pantolon. Bunu da misafirliğe falan giderken öyle giyer diye düşündüm. Evet, bir de Ezgi'ye şöyle pembe bir pijama aldım. Altı düz, üstü de şöyle uzun kollu. Bir tane de ikili paketti bu pijama. Bir tane de şöyle altı olan gökkuşaklı. Üstü de şöyle yazılı. Şimdi Ceren'e gelelim. Ceren'e de şöyle bir kazak, kapşonlu, uzun kollu. Bu da aynı şekilde içi yünlü. Şöyle bir kazak yine. Bunun altı da böyle gömlek gibi. Yakası da aynı şekilde. Dediğim gibi daha ütülenecek. Şöyle. Bunların çoğunu kendisi seçti zaten Ceren. Şöyle bir kazak. Ceren'e de aynı şekilde dörtlü set pijama. Onunku da şöyle bir tanesinin üstü böyle uzun kollu. Onun altı da gri, şöyle düz gri renkte. Diğeri de şöyle atlı, at desenleri var. Onun üstü de şöyle. Bir de bu tişörtü de kendisi istedi. Kendisi aldı. Şöyle bir tişört. Bir de iki tane pantolon var. Onları da kalorifere serdim. Ceren'e şöyle bir tane böyle kot. Bir de bunun şöyle Şöyle bir de açık renginden. Evet, koku aldım yine. Ben bu Primark'ın şu kokularına bayılıyorum. Bundan aldım. İki tane, iki şişe çubuklu kokulardan. Sonra bir tane battaniye aldım. Şöyle. Bunu oturma odasına aldım. Oradaki battaniyeyi Bulut'un yatağına koyduk. O yüzden bir tane gerekiyordu. Sabah kızlar örtünüyor ilk kalktıkları zaman. Onlara bunu aldım. Sonra da ayakkabı olarak da kıyafet bu kadardı. Ayakkabı olarak da Ezgi'ye şunları aldım. Şöyle. Ezgi'ye bunları aldım. Ceren'e de şöyle böyle aldık. Artık Ceren çoğu şeyi kendisi beğeniyor. Bizim beğendiklerimizi pek almak istemiyor. O yüzden <coughs> bayağı bir zorlanıyoruz karar verme konusunda. Ben diyorum onu al, o güzel oldu. Beni de kırmak istemiyor. Ben de onu kırmak istemiyorum. İstediği olsun diye. Ama işte çoğu şeyi yine kendi seçiyor. Onu kırmak istemiyorum. Sonuçta kendi fikirlerinde artık kendi bir fikri olması lazım. Kıyafeti yapacağı şeylerden. Kendine güven açısından. Evet, aldıklarımız böyleydi. İnanın nasıl aldığımı çoğu şeyi bilmiyorum. Zaten giderken de <laughs> yolda uyudum. Dönüşte de uyudum arabada. Sonra işte biraz evin eksiklerini aldık. Yumurtadır, odur budur. Ondan sonra eve geldik. Ben zaten tekrar yattım. Evet, evde de birkaç gündür böyle üstten temizleniyor. Volkan üstünden alıyor ama her yer karışmış vaziyette tabii ki. Bugün bir değişiklik yapacağız. Evet, bugün büyük temizliğimize bir misafirimiz <laughs> olacak. Size temizliğimi çekeceğim ama bu sefer Volkan'la beraber yapacağız. Malum hayat müşterek. Böyle günlerde eşlerin birbirine yardım etmesi gerekiyor. Gerçi Volkan bana her zaman yardımcı oluyor, sağ olsun. Şimdi ben bir şu kıyafetleri kaldırayım. Ondan sonra da temizliğimize başlayalım.
Evet, şimdi şunları göstermeyi unutmuşum. Şurada Ceren'in bir tane eteği var. Tam kurumamış. Bunu almıştım. Bir de şu kazağını. Şöyle göstereyim. Kızlar burada oturuyor. Dondurma yiyorlar. Değil mi Ezgi? Afiyet. Bu arada dün de Ceren'in saçını kestirdik.
Göster.
Göster. Hem
Arkadaşlar hem kestik hem incelttik.
evet. Hem boyundan kısalttık az bir şey. Şöyle şuraya geliyordu. Hem de uçlarını incelttirdik. Çünkü aşırı derecede kabarıyordu saçları. Yani düşünün artık bu inceltilmiş hali. Şöyle. Yüzmede zorlanıyor kendisi. Öyle dedi. O yüzden böyle yaptık. Ezgi istemedi şimdilik, değil mi? O yüzden şimdilik duruyor bakalım. Eğer bir gün o da isterse keseriz artık, ne yapalım. Hadi siz devam izleyin. Ben içeri geçeyim.
Einkaufen und ich bin in meinen Lieblingsladen gegangen. Oh mein Gott,
Oh, bu arada şöyle açayım. Bir mutfak kaldı. Bir de çocuk odası. Ondan sonra da yemeğe girişeceğim. Yemek yapacağım. Burası da açılmış. Evet, kameramın şarjı bitti. O yüzden telefonla çekiyorum. Bu arada şu pilleri de biriktiriyorum. İş yerimde geri dönüşüm kutusu var. Oraya atacağım. Bunlar da bayağı dolmuş. Bir tanesi de atmış bile. O yüzden şöyle ikinci torbaya geçirdim. Şöyle koyayım. Bunları da önümüzdeki hafta işe götüreceğim.
Evet arkadaşlar, şunu göstereyim bir de. Ceren'e şöyle bir tane ceket aldım. Öbür ceketimin fermuarını yaptıramadım. Daha kim bilir ne zaman gideceğim. Bunu da görmüşken alayım dedim. 20 euroydu. Bu da Primark'tan. Artık öbürünü yaptırana kadar idare etsin. İdare değil. Tam kışlık bir ceket. Çünkü bana belli olmaz vallahi, bugün yarın derken hemen geçiyor zaman. Ondan sonra o ceket kalır öyle. Evet, burası da bitti sayılır. Şimdi buraya da bir süpürüp silelim. Ondan sonra mutfağa geçelim. Ne?
Bunu wegschmeißen.
Evet.
Bunlar 28.
Onlar dursun.
Tam bedeni. Şunu atabiliriz. Şu kalsın neyse.
Evet, yazlıkları atabiliriz.
Şunlar gitsin. Bu da denk gelmiyor.
Evet, ay o da çok yeni ya. Şu yazlıkları atalım. Terlikler kalsın, onlar oluyor. Sonra şu sporlarını da atalım. Bunlar bayağı kötü.
Şu da gitsin.
Ezgi'nin spor ayakkabıları da... Ay kaç beden bu? 27. Bu da atılacak. Bunlar da. Bunlar atılacak böyle. Zaten ahı gitmiş, ahı kalmış.
Şunları Koyalım.
Aha, çizmelerini de dışa koyarız.
Tamam. Çizmelerini taşı. Getir bakayım çizmelerini.
Hadi o da.
Çizmelerimin hangisi?
Burada. Sağ tarafta bak. Hemen şuradan git. Hemen orada bakın.
Burada.
Evet, getir çizmelerini.
Bu sadece.
Aha. Getir.
Şöyle aldık bunları yarın.
Evet.
Biz istedik.
Yani
Evet, onları koyalım dışarıya. Onları da
Giyeceğiz artık.
yok, onları atacağız. Çizmeleri giyeceksiniz.
Bunları anne bunları attık.
onlar küçük. Onlar küçük.
Bunları giyeceğiz.
Evet, onları atacağız. Evet, şöyle mutfağımız da bitti. İşimiz de bitti. Şimdi kızları yıkayalım. Bu arada bu çay şeyini de buraya koydum böyle. Çay kutusu, şöyle kahve, şekerim de böyle yanında. Burası böyle içecek köşesi gibi bir şey oldu. Ben hemen kızları yıkayayım. Yatak saatleri geliyor çünkü. Ondan sonra da hemen bir şeyler yiyelim. Kızları yatırayım. Sonra görüşürüz.
Musunuz? Burada bizim şeyimiz var, böyle şeyler yapıyoruz, müzik atabiliyoruz. Oradan müziği koyuyoruz.
Bilgisayar, laptop.
Bilgisayar, laptop işte bilgisayar. Ve oradan bilgisayardan müzik açıyoruz videoda. Ve hem de bakabiliyorsunuz. Ama komentara bakmayın.
Evet. Kommentar ne? Kommentar.
Abone etmeyin.
Abonniert.
Ya abi.
Nicht olur mu? Abonniert uns. Kanalımıza abone olun diyeceksin.
Şu kanalımıza abone olun.
Evet. Dur bakalım. Kulaklarını bir temizleyelim. Şöyle.
Evet.
Hop.
Wow. Merhaba.
Evet. Ezgi hazırlandı.
Ama ayağım olmadı bakın.
Evet, hafif uzun geldi ama olsun. Kıvırırız onu. Ben onları...
Hayır, büyük olarken böyle olacak bazen. Bak. Bakın böyle yaparsam.
Evet. Evet, beni tırnaklarımızı kestik.
Evet.
Ezgi hazır şimdi. Bir de banyoda çıkmak üzere. Şimdi ben ona bakayım hemen.
Evet. Anne Die Sticker vergessen.
Tamam vereceğim. Tamam ağlama.
Tamam, niye ağlıyorsun?
Mama, Darf ich auch eine?
Ya.
And then ich will viele haben, weil ich habe ganz viel gemacht.
Du hast ja auch gemacht. Aha.
Bitirdin. Sadece bir tane yaptım şimdi.
Evet, hadi bakalım. İkiniz de yatağa. Ezgi terliklerini de al.
Sabah uyanırken bunlar lazım. Bakayım, bak göstereyim bakayım.
Aa, evet. Bunları da Primark'tan aldı. İkisi Ezgi ile Ceren. Şöyle terlik aldılar kendilerine. Al, bu Ezgi'nin, bu da Ceren'in, evet. Evet arkadaşlar. Kızlar uyudu. Şimdi ben bir şu makineyi çalıştırayım. Heh. Evet, kahve makinemi çıkardım. Bunu her zaman burada tutmuyorum. Çünkü ben cezvede yapıyorum kendime. Onun şeysi nerede? Şu yukarıdaymış. Yukarısı hep şey kap dolu. Ceren beslenme kablarıyla oraya girmiş. Neyse, bu da lazım. Eyvah kafam. Kabını da şuraya koyayım. Sabah lazım. Evet. <clears throat> Şimdi de Volkan'la beraber maç izleyeceğiz. Türkiye Rusya maçını. Milli maçı. Evet, şöyle bir kahve içelim dedik. Onları hazırlayayım. Ay, alamadım da. Şöyle. Bu arada geçen birisi sormuş. Kahveyi çok değişik yaptın diye. Normal Türk kahvesi değil de göstermiştim galiba alışverişimde. Böyle ölçüyle suyumu koyuyorum. Bir daha göstereyim kahveyi. Kahveyi bir daha göstereyim. Aşağıda. Osmanlı Dibek Saray Kahvesi. Bunun içinde süt tozu da var aynı zamanda. Hani sütlü gibi oluyor. O yüzden biraz farklı gelmiş olabilir. İçinde süt tozu da olduğu için zaten birinci paketim de bitti. Şöyle içinden ölçek çıkıyor paketin. O da güzel.
Bu makinaların arkadan su koyulanı da var. Ama benimki böyle. Çünkü bu bayağı eski benim makinem. Birkaç sene oldu ya. Bir 3, 3, 4, 4 seneye geçti herhalde. Bunu ilk çıktığı zamanlar babam Türkiye'den almıştı. Böyle 12. ayda izne gitmişlerdi. O zaman bunları almış, getirmiş. O yüzden benimki böyle şöyle içine koyuyorum. İsterseniz işte şekerini, kahvesini, ölçüyle suyunu koyup karıştırıyorsunuz. Zaten şöyle görürsünüz hemen rengi şey oldu. Sütlü kahve gibi oldu. Evet. Böyle karıştırıyorum. Ondan sonra koyuyorum. Şöyle basınca zaten yukarı magnetle yapışıyor. Evet, şimdi o olsun orada. Evet, kahvem olurken ben de şöyle sunumlu şekilde hazırlayayım. Öbür şeylerimi koyayım, buna küçük gelecek biraz. Ötekileri. Neyse şöyle koyayım. Bir tabağa ekstra koymama gerek kalmaz. Şöyle bisküvilerimi de koydum. Şimdi kahvem de olur. Şimdi Volkan'la hem maç izleyeceğiz hem de ben bu videomun editlemesini yapacağım. Evet, kahvenin de sesi geliyor. Olmak üzere. Heh, oldu. Evet, bir yandan kahvemizi içeceğiz. Bir yandan da maçımızı izleriz. İnşallah Türkiye'm kazanır tabii ki. Öyle arkadaşlar. Kahvemiz de böyle hazır. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.